In the poussière of Ohio, wearing his beautiful chapeau, but who's this caballero? The emperor of the Far West. When he dégaine his revolver, he can shoot a fly d'un seul geste. In the desert, there is person, never a coup de téléphone. He's a cowboy, poor and lonesome. Il a pas peur de personne. Pas surtout des Dalton. Il a pas peur de personne.
Bak ne diyeceğim. Eğer Daltonlar bu hızla devam ederlerse bir yılda rahatlıkla iki yüz yirmi gösteri yapabilirler.
Akıllıca ve alışılmışın dışında bir ceza.
Dinleyin çocuklar, işte planım. Gösterimize başladığımızda hiçbir şey olmamış gibi sıçramaya başlayacağız. Ama gittikçe daha yükseğe. Daha yükseğe sıçrayacağız ve yeterince yükseğe ve bingo. Bir daha sıçramamıza gerek kalmayacak ve... Oh. Ay, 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 ay.
Tütüler hazır ve yemek zamanı geldi. Mantarlı brokoli yemek için sabırsızlanıyorum.
Yemeğiniz hazır çocuklar. Mantarlı brokoli.
Hmm. Ah, ne yiyeceğimizi önceden tahmin ettim. Bunun anlamını biliyor musunuz çocuklar? Benim doğaüstü güçlerim var demektir bu. Hey.
Doğaüstü ha? Pekala, şu anda sana ne yapacağımı bil bakalım.
Bir düşüneyim. Ee, üzerime atlayacak ve boynumu sıkmaya başlayacaksın Joe.
Aferin sana.
Lütfen sakin ol Joe. Benim gerçekten doğaüstü güçlerim var çocuklar. Ah, ah, iyi.
Hücre Blok D'den Ragtime roketleri izlediniz. Gelecek yıl yine bizlerle birlikte olacaklar. Daha on yıl yatmaları gerekiyor ve şimdi gösterimize katılan ünlü grubumuz ömür boyu hücre hapsi cezaları bulunan dans eden Daltonlar için kuvvetli bir alkış istiyorum.
Hey durun bir dakika. Avarel nerede?
Kendi şovunu sergilemeyi yeğledi. Sürpriz olduğunu söyledi.
Güzel. O zaman onu almadan kaçarız. Sevgili hapishane arkadaşlarımız, bugün sizlere orijinal bir bale gösterisi sunacağız. Adı Kelebeklerin Uçuşu.
Ne?
Hı?
Ben kelebeklerin uçuşunu izlemeye geldim. Daltonların kaçışını değil.
Red Kit planımı mahvetti. Her zaman planlarımı bozuyor.
Lütfen sakin ol Joe.
Sakin ol Joe.
Sakin olmak istemiyorum. Bu kovboydan sonsuza kadar kurtulmak istiyorum.
Sessizlik. Ben de büyük Daltoniyim ve şimdi sizlere doğaüstü güçlerimi göstermek istiyorum. Gösterim için iki gönüllüye ihtiyacım var ve sen koca ağzı arkadaş biri sen olabilirsin. Ne dersin bakalım?
He? Hı. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Adam.
Evet, ikinci gönüllü kim olmak istiyor acaba? Ha, sen ne dersin sarı gömlekli kovboy? Hadi sahneye gel hadi.
Ben mi?
Ah, balelerini berbat ettin. Hiç değilse bunu yapabilirdin.
Ne? Hayır, hayır olamaz, hayır.
Hepinizin gördüğü gibi kovboy ve mahkum birbirlerine kelepçelendiler. Ama ben Büyük Daltoni doğaüstü beyinsel güçlerimi kullanarak bu kelepçeyi açacağım sevgili arkadaşlar.
Beyinsel güç mü? Şaka yapıyor olmalısın.
Lütfen herkes sessiz olsun. Kafamı boşaltmam gerekiyor.
Zahmet etme Avarel. Kafan içi zaten boş.
Oh, oh, oh. Kelepçeler, size açılmanızı emrediyorum. Oh, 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 oh.
Ah, bu kadar çok düşünmek beynini zorlamış olmalı.
Aman unut onu. Biri şunları açsın. Red Kit'le birlikte kelepçelenmek sinirlerimi bozuyor.
Daha ne bekliyorsun? Hadi fırla ve anahtarı getir.
Anahtar mı? Bizde anahtar yok ki, bu hapishanenin kelepçesi değil.
Hmm.
Anahtarı ne yaptı? Bana anahtarı ver hemen. Anahtarı istiyorum.
Oğlum bu hapishanenin kelepçesi değilse burada ne işi var?
Anahtar nerede?
Ha, dur biraz düşünmem gerek. Aa, evet şimdi hatırladım. Birkaç gün önce buraya kelepçe satan bir seyyar satıcı geldi. Adı Long Neck'ti. Asla açılmayan kelepçeler sattığını söyledi ve almamızı önerdi. Ben de doğal olarak yalancı olduğunu düşündüm ve dışarı atmalarını söyledim. O kendi yoluna gitti. Ben de adamı kesinlikle unuttum. Ama bana göre buradan ayrılırken bir kelepçeyi düşürmüş olmalı. Avarel bunu gördü. Kimsenin haberi olmadan ortadan yok etti.
Anladığım kadarıyla Warden kimsede anahtar olmadığını söyledin. İçinizden birinde kilit açacak bir alet var mı?
Hmm. Evet, bir işe yaramıyor.
Ha, nereden bilebilirdim ki gerçekten açılmıyor. Demek Longneck doğru söylemiş.
Kendisi yolda olmalı. O hapishaneden bu hapishaneye kelepçelerini satmak için geziyordur. Onu bulana kadar araştırmaya devam edeceğiz.
Ve bulduğumuz anda uzun boyunlunun gırtlağını sıkacağım.
Neyin var Katır?
Ne zaman ayağımı hapishanenin dışına atsam ev hasreti çekmeye başlıyorum.
Artık günlerin sayılır Red Kit. Ha. Oya, er ya da geç seni elime geçireceğim.
Saldırıya geçtiler, siper alın!
İşte bu, her şey bitti. Savaş oyunlarını iptal ediyorum. Şu tankın haline bakın, sıkılmış limona döndü. Ben General George Custer, mükemmel bir savaş makinesi çiziyorum. Ama siz yeteneksiz askerler zayıf bir araç yapıyorsunuz bana.
Sakin olun general, daha dayanıklı bir metalle başka bir tane daha yaparız.
Biri metal dedi gibi geldi. Bugün şanslı gününüz baylar. Çünkü ben metal konusunda uzmanım. Ve size şimdiye kadar görmediğiniz sağlamlıkta bir metal pazarlamaktan memnun olacağımı söyleyebilirim. Ben Theodore Longneck. Evet, içine sert demir parçaları da karıştırdığım, yeryüzünde eşi benzeri olmayan harika bir metal yarattım.
Ha, öyle mi? Hadi anlat bakalım.
Hmm, buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyız.
Kaçmak mı diyorsun? Joe olmadan mı? Bunu yapamayız. O bizim çetenin beynidir.
Hmm. Hmm, benim doğaüstü güçlerimi unutuyorsunuz.
Joe gitti ve bu susturacak kimse kalmadı.
Ben Büyük Daltoni. Kapı, sana açılmanı emrediyorum. Açıl bakayım. Hı? Yoksa sen sağır mısın? Sana açılmanı emrediyorum dedim. Hı? Uh. Ay. Gördünüz mü? Kapıyı açtım. Yapabileceğimi biliyordum.
Boş bir yatağınız olduğunu gördüm ve size yeni bir hücre arkadaşı getirdim. Hey, neden bana öyle bakıyorsunuz?
Ay, oh. Ay, ay güçlerimi beni iğnedenlik yapması için kullandım.
Joe'yu bulmak için yapacağımız tek şey nal izlerini takip etmek.
<laughs>
Oo, olamaz. Canın acıdı mı Joe?
Seni yakalayacağım Red Kit. Kardeşlerimin peşimizde olduklarından eminim. Sen fark etmeden önce üzerine çullanacaklardır.
Nal izlerini izlemek harika bir fikir ha?
Ben hata yaptım. Geri çekil.
Ha?
Al bakalım. Al, al, al. Al bakalım sana.
Hmm. Ha, sakin olun baylar. Joe'nun nerede olduğunu bilmek istiyorsanız bunu bana bırakın. Şimdi güçlerimi kullanacağım. Evet, bir yansımam var. Onu görüyorum. Şu anda kara çölde ve yalnız. Hiç şüpheniz olmasın bu Joe. Merhaba Joe, benim Avarel. Nasılsın Joe? Ha? Ay. Ay, bana el sallıyor.
Oh.
Kendi yansımanı gördün.
Hmm.
Merak etme Joe, sadece Longneck'i soracağız. Fazla kalmayacağız.
Bugün görüşme yok.
Ha? Biz kelepçe satıcısı Theodore Longneck'i arıyoruz.
Kimi aradığınız beni ilgilendirmiyor. Defolun. Ha, şimdi aklıma geldi. Longneck iki gün önce uğradı, batıya doğru yoluna devam etti. Hepsi bu.
Nedense başım ağrıdı.
Gece boyunca yola devam edeceğiz.
Güzellik uykum güme gitti.
Joe, Joe, Joe.
Kes sesini. Bizi duymalarını istemiyoruz.
Aa, hmm. Joe, neredesin Joe? Joe, Joe.
Geceyi bu mağarada geçirelim. Güzel ve sessiz görünüyor.
Hey, burada bir şey var çocuklar. Tüylü bir battaniyeye benziyor. Rahat ve sıcacık yatacağım. Oh. Ay, bu da ne? E, bence bu şeye benziyor. Ay!
Seni... O battaniye değildi.
<laughs> Oo.
Ah, huzur dolu bir gece değil mi Joe?
Seni mahvedeceğim Red Kit.
Ha? Olduğunuz yerde kalın bakayım.
Merhaba arkadaş. Ben birini arıyorum.
Ha? Oo.
Uh-oh.
Ha? Sen Red Kit'sin ve benim kulübemdesin. Ne güzel.
Beni tanıyor musun?
Sana hayranım. Vahşi Batı'daki bütün maceralarını bilirim ben.
Birazdan hasta olacağım.
Fotoğraflarından koleksiyon yaptım. Bay Kit, bana bir imza verirseniz çok sevinirim. Hank Hornet'e diye imzalarsanız sevinirim. Bu benim adım.
Ah, ne diyeceğimi bilemiyorum Hank. Ben sadece yalnız bir kovboyum.
İmza vereceksiniz değil mi?
Ah, tabii, elbette.
<laughs> Ya, oy, oy, o. Oy, o, o, a, o, a, ay, o, o, o.
O arkadaşın garip biri.
Evet, kelepçe yüzünden çok terliyor.
Asla vazgeçmeyeceğim. Seni sonunda yakalayacağım Red Kit.
Long Neck'lerin adam bulmak için Rob Gulch'a baksanız iyi olur. Bir sürü insan o kasabaya yerleşti ve sonsuza kadar orada kaldılar.
Teşekkür ederim Hank. Hadi Joe, gidiyoruz.
İyi şanslar, buna ihtiyacınız olacak.
Rob Gouch, saat başı adam asılır. Kendine dikkat etsen iyi olur Joe. Bu kasabadakiler çok öfkeliler galiba.
Hmm. <laughs> Herkese merhaba. Benim adım Joe Dalton. Adımı duyduğunuzdan eminim. Çünkü ben azılı bir suçluyum. Evet öyle. Suç ortağımla beraber hapisten yeni kaçtık.
Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Benim suç ortağım olduğunu bilirlerse seni asarlar ve seni asarlarsa bu sonsuza kadar senden kurtulduğum anlamına gelir. Evet.
Bir dakika düşün. Senin suç ortağın olursam sen de benim olursun. Eğer beni asarlarsa seni de asarlar.
Ya öyle mi?
Olduğunuz yerde kalın. Sizi asmadan önce dürüst bir mahkeme yapacağız.
Ateş etme Şerif. Ben suçlu değilim. E aslında ben Red Kit'im.
Evet tabii. Ben de aslında Kraliçe Victoria'yım.
Oy, a, o, o.
Hapishanede kalmam gerektiğini biliyordum.
O, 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 o.
Neredeyse vuruyordum.
İyi misin Joe?
Hayır, hayır değilim. Tükenmiş bir durumdayım ama yine de seni mahvedeceğim Red Kit.
Korkmadın öyle değil mi?
Hayır, korkmadım, sadece ödüm patladı.
Ne, doğal şeyler yemeyi çok severim. E, tavuk butu ister misiniz acaba?
Avarel beni deli ediyorsun.
Çocuklar, kokuyu aldınız mı?
Ne?
Bu patates oturtma.
Ha?
E, bu taraftan.
Aferin sana Avarel. Hayır, bekle Avarel.
Longneck nerede dersin?
Senden kurtulduktan sonra ondan da kurtulacağım.
Patates yemeğimi beğendiğine sevindim.
Hadi yavaşça sokulalım.
Söyler misin Joe? Elinde parçalanmayan bir metal olsa ne yapmayı düşünürdün sen?
Kendime bir zırh yapar peşinden gelirdim. Altı patlarını üzerime boşaltırdın ama bu boynunu kırmamı ne yazık ki engelleyemezdi.
Zırh mı? Ha evet tabii. Ordu. Toparlan Joe.
Onları bulduk. Şimdi ne yapacağız?
İzleyeceğiz ve fırsat kollayacağız.
Ha?
Ha?
Kayanın üzerinde biraz patates yemeği kalmış.
Onunla kardeş olduğumuz aklıma geldikçe korkuyorum.
Hey asker!
Hı?
Benim adım Red Kit. Kelepçe satan bir adamı arıyorum.
Emir verildi. Kimseyi içeri alamam. Şimdi kaybolun.
Hiç değilse lütfen diyebilirdin değil mi?
Baskına uğradık. Topları hazırlayın.
Red Kit mi? Red Kit olduğundan emin misin?
Evet General Custer, adı böyleydi. Kelepçe satan bir adamı arıyordu efendim.
İnanılır gibi değil. Hayır olamaz. Ne zaman harika bir planım olsa bu lanet kovboy buraya geliyor ve her şeyi mahvediyor. Ama bu haksızlık. Haksızlık mı? Aa!
Sakin olun efendim. Bir şeyden şüphelenmediğinden eminim.
Sahi mi? Çünkü son yaptığım plan şahaneydi. Parçalanamaz savaş aracımla önce Greenland'i sonra Kanada'yı ele geçireceğim. Daha sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı olacağım. Harika! <laughs>
Bir şey bana Longneck'in içeride olduğunu söylüyor. Onu bulma konusunda ısrarlıyım.
<laughs> Ben de senden kurtulma konusunda öyleyim. Ne oluyor? Oh, oh. Şimdi seni yakaladım. Oh. Şşş. Biliyor musun, bazı günler hiçbir şey yolunda gitmiyor.
Yemeğinizi getirdim Bay Longneck. Kırmızı biber sosuyla tam istediğiniz gibi.
Hı hı.
Pekala Avarel, duvarı aşmamız için destek ol.
Neden hep ben destek oluyorum? Sizden uzun olduğum için mi?
Ne?
Bay Longneck siz misiniz?
Ha?
Benim adım Red Kit. Bu da Joe Dalton.
Beni hemen buradan çıkarın. General Custer çılgın biri. Beni bu zırhlı savaş makinesini yapmam için zorluyor. Hiç bu kadar saçma bir şey gördünüz mü? Kelepçeleri varken neden böyle bir şey isterler anlamam.
E, kelepçeden söz açılmışken e, anahtar sizde mi?
Aa, üzgünüm, General Custer bütün anahtarlarımı aldı. Hı?
Hmm, Joe, gördüğüm kadarıyla sorunumuzu çözdün.
Evet. Gerçekten kırmızı biber sosu yeterince kuvvetli.
Gidiyoruz. Joe. Joe.
Sonunda kovboyu elime geçireceğim. <laughs> Ha, hey bu şey nasıl durdurulur?
Hı? Sen bir şey duydun mu?
Sıkı durun. Şimdi ikiniz de çok sessiz olun çünkü biz neredeyse...
Çok komik. Bana geriye gidiyoruz gibi geliyor.
Hı? Tankım gördüğüm kadarıyla yok olmuş.
Size kötü bir haberim var General. Benim bu kadar sağlam metalimin küçük bir sorunu var efendim. Kırmızı biber sosu döküldüğünde eriyiveriyor.
Üzülmeyin efendim, Greenland'de kırmızı biber sosu olmadığından eminim.
Hemen şimdi bu şeyle dolu olan her şişenin vurulmasını istiyorum.
Ay hayır.
Ha, neredeyse onu yakalıyordum. Gelecek defa kesinlikle başaracağım.
Seni özledim Joe.
Biz de seni özledik Joe. Ben Büyük Daltoni olarak size açıklıyorum. Hapishaneye döndüğümüz gün mantarlı brokoli yiyeceğiz çocuklar.
Avarel kapa çeneni.
Kapa çeneni.
I'm a poor lonesome cowboy.